Cumartesi günü Güney Kore'de Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi'nin son gününde dikkat çekici bir an yaşandı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Güney Koreli mevkidaşı Lee Jae-myung'a iki adet Xiaomi akıllı telefon hediye etti. Neden?
Ya bu ilk bakışta e, çok basit bir e, diplomatik jest olarak görülebilir ama aslında Çin teknoloji özgüvenini ve yeni dış politika dilini burada e, biraz daha ön plana çıkarmış oldu. E, şurada dikkat çekici bazı kısım vardı. Şimdi bu Çin liderinin bir başka devlet başkanına hediye ettiği ilk telefon oldu Xiaomi. E, hatta Xi'nin tercümanı Güney Koreli yetkililere dönerek şöyle dedi. Bu telefonların ekranları Güney Kore'de üretiliyor. Bu ne demekti? İki ülke arasındaki karşılıklı teknolojik bağımlılığını aslında özetleyen bir e, cümle oldu ve e, jest oldu diyebiliriz.
Hediyeye tepki ne oldu?
Hediyeye tepki ne oldu dersen aslında ilginç bir diyaloğu ortaya çıkarttı. Xi Jinping, e, Güney Kore Devlet Başkanı Lee Jae-myung'a dönerek işte bu iki Xiaomi telefon e, siz ve eşinize hediyemdir diyor. E, Lee Jae-myung ise Xi Jinping'e dönerek şöyle diyor. Telekomünikasyon güvenliği var mı? Bunun üzerine Xi Jinping de dönüp diyor ki arka kapı güvenliğinin olup olmadığını kontrol edebilirsiniz.
小米。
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 这是给您和夫人。
통신 보안은 잘 됩니까?
这个通讯保安怎么样啊？
非常好。
你只要看看有没有后门。
Bu espri aslında basit bir şaka değil. Çin'e Batı tarafından yöneltilen arka kapı casusluk iddialarına karşı ironi dolu bir yanıttı. Bu hamle hem teknoloji diplomasisi hem de ulusal gurur açısından da önemli bir adım olarak yorumlanabilir. Kısacası Çin artık sadece üretmiyor, kendi markalarıyla kendi e, anlatısında ihraç ediyor diyebiliriz.